Havada iyice karardı. Akşam oldu. Ay karnım çok fena gurulduyor. Karnım acıktı. Sizin karnınız acıktı mı? Yemek mi yesek acaba? Ne yapsak ya?
I ıh, yemekten daha önemli bir sorunumuz var Gürol. Az sonra ateş sönecek ve biz soğuktan donabiliriz. O yüzden git bir şey yap.
Aa, evet, son odunumuzu da bu ateşe koyduk. Yemek de yapamayız ki.
Ula Göğe amca sen de valla bizi mangala getirdin oymana. Bak sen ne haldeyiz ya.
Ya tamam tamam, hemen öyle sinirlenmeyin ya. Bakın benim baltam var. Şimdi baltayla ormana gideceğim ve birkaç ağaç kıracağım. Ondan sonra ağaçları buraya getireceğim ve yemek yapıp mangalımızı da yapacağız. Hiçbir sıkıntı yok.
İyi tamam, dikkatli ol ama tamam mı? Biz Tombiş burada oturup ısınmaya devam edelim. Ellerim buz gibi.
Uy, evet ben de iyice üşüdüm valla.
N- Nasıl yani? O karanlık ormana beni tek başıma mı göndereceksiniz?
I ıh, ben var ya kı kımıldayamam. Gerçekten tir tir titriyorum. Baksana bana.
Valla Göğe amca ben de üşüyorum ya.
Of iyi, tamam tamam be. Siz burada bekleyin beni. Ben birkaç dakikaya gelirim. Ay orman da ne kadar korkunç gözüküyor, kapkaranlık. Ay, korktum iyice. Aman be, ne olacak ya? Elimde balta var, eğer bir şey olursa vallahi baltayla pat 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 işini bitiririm. <laughs> Hadi bakalım şöyle ormana gidelim, güzelce bir birkaç tane odun kıralım. Oduna ihtiyacımız var. Çünkü ateş yakmamız lazım. Ateşimiz birazdan sönecek ve mangal içinde birkaç tane odun gerekiyor. Hemen şöyle odunumuzu kıralım. Tamam, bunu kırdık. Hemen şöyle şunu da kıralım. Şunu da kıralım şöyle. Tamam, birkaç tane odun topladım. Altı tane odun acaba yeterli olur mu ya? Bence olmaz. En iyisi birkaç tane daha odun toplayayım. Aa! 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 O da ne böyle? Ha, bir dakika. Bu da ne böyle? Aa! Hey! Hey, sesimi duyabiliyor musun? Kimsin sen? Bu ne lan böyle? Gözleri yok, ağzı kocaman. Cevap da vermiyor, oradan bakıyor bana. Hey dostum, beni duyabiliyor musun? İnsan mısın, nesin sen be? Hey! Aa, ne kadar da korkunç gözüküyor. Beni duyabiliyor musun hey? Bak eğer bana zarar vermeye çalışırsan elimdeki baltayla senin işini bitiririm, tamam mı? Seni korkunç şey. Neysin artık, canavar mısın, yaratık mısın? Bana cevap ver, kimsin sen hey?
Sen öleceksin.
Ne? Ee, bana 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 ne dedin? Bir şey mi dedin? Anlamadım. Aaaa! Üstüme doğru geliyor. Aa, git buradan, git buradan, git buradan. Hayır, hayır. Aa, başım, başım çok kötü ağrıyor. Ah, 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 neredeyim ben? Ah, ah, çok kötü başım kanamış. Ah, ne oldu bana? Ah, Gökçe, Gökçe ve Tombiş olamaz, yanlarına gitmem lazım. Umarım başlarına bir şey gelmemiştir. Gökçe, Tombiş, Gökçe. Ha? Bunlar yok orada. Gökçe, Tombiş neredesiniz Gökçe? Bir, bir dakika Gökçe, Gökçe iyi misin Gökçe?
Başım, başım. Iıı, Gürol, Tombiş, Tombiş'i götürdü. Gürol çok kötüyüm.
Nasıl, nasıl Tombiş nereye gitti? Olamaz, Tombiş nereye gitti? Gökçe iyi misin? Ayağa kalk lütfen, lütfen cevap ver bana.
Eee, bir yaratık, aaa, bir yaratık geldi. Tombiş'i alıp gitti. Çok kötüyüm Gürol.
Başım çok kötü.
Tombiş'i mi götürdü? Lanet olsun, o demin yaratık Gökçe ormanda bana da saldırdı. Ama beni öldürmemiş.
Hı?
Seni de öldürmemiş. Ama Tombiş'i mi öldürdü yoksa? Yerde kanlar var. Gökçe, Tombiş'in başına bir şey gelmiş olabilir mi?
Iıı Evet, olabilir. O yüzden hemen peşinden gitmeliyiz. Onu bulmalıyız Gürol.
Ama ama nereye gitti bilmiyorum ki. Ben uyandığımda baygın şekildeydim. Sana gelme, sen de baygındın. Nereye gitmiş olabilir acaba?
Iıı, bilmiyorum, bir iz, bir şey olamaz mı Gürol?
Bir bakalım, bir etrafa bakalım bir, bir dakika. Gökçe, orada bir kan var. Yoksa yoksa bu Tombiş'in kanı mı?
Iıı, olabilir Gürol. Demek ki oradan gitmiş. Hadi oraya gidelim.
Gelin gel gel bakalım bir. Burada kan var. Başka yerde kan var mı? Aa, evet evet evet. Burada bir tane daha kan var Gökçe. Burada bir tane daha var. Ve burada bir tane daha var. Bir dakika. Evet Gökçe, bu Tombiş'in kanı olabilir. Buradan bir yere doğru gidiyor. Şöyle gidelim bakalım. Burada var. Burada var. Ve burada var. Ve en son olarak kan burada son buluyor. Bir dakika. Burası da neresi be? Gökçe, karşıyı görebiliyor musun? Karşıda kocaman bir ada var. Ama ada çok korkunç bir yer gibi gözüküyor.
A evet, gerçekten korkunç gözüküyor. Gürol, eee, izler burada kesildiğine göre kesin adaya götürdü.
Kesinlikle büyük ihtimalle Tombiş'i korkunç canavar oraya götürdü. Gökçe, hemen oraya gitmemiz lazım. Çabuk çabuk çabuk. Sandıkta bizim teknemiz vardı. Sandıktan tekneleri alalım. Ve sonra Tombiş aramaya başlayalım. Abi inşallah Tombiş'in başına bir şey gelmemiştir ya. <laughs> Tombiş'im benim.
Gürol, elimizi hızlı tutmak zorundayız. Çok çabuk olalım.
Tamam tamam, merak etme, hızlı olacağız. Tombiş'i kurtaracağız Gökçe. Hadi gel bakalım, sandıktan şöyle iki tane teknemiz var. Onları alalım ve kılıçları alalım. Ne olur ne olmaz. Kendimizi savunmamız gerekiyor. Ama o yaratığa nasıl kendimizi savunacağız bilmiyorum artık. Bir şekilde savunacağız. Al bakalım şöyle kılıcı. Tekneyi de al. Hadi gel bakalım. Şimdi bu tekne sayesinde oradaki adaya gideceğiz. Umarım umarım Tombiş oradadır ve umarım Tombiş de artık kurtarırız. Gel bakalım Gökçe, beni takip et. Arkadaşlar, bu yaratığın ismini siz biliyorsunuz mu? Yorumlara yazın lütfen, bize yardım edin. İlk defa hayatımda böyle bir yaratık gördüm, gerçekten de çok korkunçtu. Ama ne olduğunu gerçekten de bilmiyorum. Lütfen bize yardımcı olun ve yorumlara yazın. Gel bakalım Gökçe. Şimdi bu tekneyi buraya koyacağız. Hadi gel bakalım, ben gidiyorum, beni takip et.
Gürol, Tombiş'e bir şey olmamıştır değil mi Gürol? Bana bir şey söyle. Ona bir şey olursa yaşayamam.
Ben de yaşayamam, ben de yaşayamam. Ama merak etme, kesinlikle Tombiş'e bir şey olmadan onu kurtaracağız. Hadi gel bakalım. Ada tam şurada. Hemen adaya ulaşmamız gerekiyor. Eline kılıcı al Gökçe. Ne olur ne olmaz. Her an başımıza bir şey gelebilir.
Tamam, sen merak etme. Hemen arkandayım ben senin.
Tamam, neredeyse varmak üzereyiz adaya. Şuraya baksana. Ne kadar da garip bir ada. Hayatımda ilk defa böyle bir korkunç ada görüyorum. Hadi bakalım, çok az kaldı, çok az kaldı. İşte bu. Tamamdır Gökçe. Hadi gel bakalım, adaya çıkmayı başardım. Hızlı ol, hızlı ol.
Iıı, tamam, tamam. Ay, ellerim ağrıdı, ne yapayım? Hah, işte geldim.
Hadi gel bakalım. Ha, Gökçe bir dakika.
Ha?
Onu görebiliyor musun? İşte orada. Bak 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 bak. Bize saldıran yaratık orada geziyor. Evet işte bu, kesin yaratık buradaysa Tombiş de burada olması lazım.
Evet Gürol, kesin burada ama saklan, sessiz ol lütfen. Bizi görürse kesin bize de bir şey yapar.
Ee, o nereye doğru gidiyor? Oralarda geziniyor Gökçe. Kesin bu yaratığın adası. Gel bakalım şöyle onu izleyelim. Acaba nereye doğru gidiyor?
Tombiş'i öldüreceğim. Sarayıma gidip onu çok güzel bir yemek yapacağım. <laughs>
Duydun mu Gökçe? Toz sarayına doğru gidiyor. Bu yaratığın sarayı galiba, sarayı. Görüyor musun Tombiş? Kesin burada olması lazım.
Evet Gürol kesin burada ama ne yapacağız? Tombiş'ten yemek yapacağını söyledi.
Evet, Tombiş sen yemek yapacağını söyledi. Demek ki bu korkunç yaratık bu koskocaman sarayda yaşıyor.
Hımm, sanırım olabilir. Yani burada küçücük evlerde yaşayacak hâli yok ya. Gürol ben hayatımda hiç böyle bir ada görmedim. Ne kadar değişik.
Evet, ben de ilk defa böyle bir ada görüyorum. Ama acaba bizim bu saraya girmemiz sence de Gökçe zararlı olabilir mi? Sıkıntı olabilir mi?
Eee, yapacak bir şey yok. Tombiş'i orada bırakamayız.
Evet, bence de kesinlikle Tombiş orada bırakamayız. E hadi bakalım o zaman neye bekliyoruz? Gel hadi gidelim yavaşça.
Hey hey, durun durun durun.
Aa, aa, o da neydi be? Sen de kimsin? Bak sakın üstümüze gelme. Vallahi senin işini bitiririm. Duydun mu beni?
Bir dakika durun, benden korkmanıza gerek yok. Ben zararsızım. Ben bu köyün cadısıyım. Sakın oraya girmeyin. Siz kafayı mı yediniz?
Neden oraya girmeyelim? Korkunç yaratık bizim arkadaşımızı buraya getirdi. Onu yiyecek. Onu kurtarmamız gerekiyor.
Onu mu kurtaracaksınız? Bu imkansız. O gerçekten de çok güçlü. İstediği zaman kolları upuzun oluyor. Ve sizi paramparça edebilir, öldürebilir sizi.
Ee, peki, peki ne yapabiliriz?
The Mimicker gerçekten de çok güçlü. Onu bu kılıçlarla hayatta alt edemezsiniz.
Bir, bir, bir dakika.
Ne? Ne, ne? Adı neydi?
Ne dedin sen?
The Mimicker, Mimicker adı.
The Mimicker mı? Aa, hayatımda ilk defa böyle bir isim duyuyorum. Sen duydun mu Gökçe hiç?
Hayır, hiç duymadım tabii ki. Bak köylü, yani cadı, bizim arkadaşımızı kurtarmaktan başka çaremiz yok. Oraya girmek zorundayız.
Ha, anlıyorum sizi. Gerçekten de çok iyi anlıyorum. Bundan yıllar yıllar önce benim de arkadaşımı kaçırdı. Ve maalesef ki sadece iskeletlerini bulabildim onun. Arkadaşımı öldürmüştü. Aa, gerçekten de çok üzücüydü.
Nasıl yani? Şimdi, şimdi seni arkadaşını öldürdüğü gibi Tombiş'i de mi öldürecek?
Aa, arkadaşınızı kurtaramazsınız.
Hayır olmaz. Arkadaşımızı kurtarmamız lazım. O ölecekse biz de öleceğiz. Öyle değil mi Gökçe? O bizim arkadaşımız.
Evet ve biz senden acele davranacağız ve Tombiş'in sadece kemiklerine değil etine de rastlamak istiyorum. Hadi yürü Gürol.
Durun durun, tamam tamam. Arkadaşınızı kurtarmanın bir yolu var.
E, Yolu var mı gerçekten?
Hı?
E, Peki nasıl kurtarabiliriz cadı?
Şöyle yapacağız. Gelin bakalım çocuklar. Beni takip edin. Tabii ki de o kılıçlarla The Mimicker'ı öldüremezsiniz.
E, peki ya nasıl öldüreceğiz cadı? Bize bir söylesen artık, konuşmuyorsun.
Nasıl mı öldüreceksiniz? Gelin bakalım, size her şeyi anlatacağım. Sizin bir iksire ihtiyacınız var.
İksir mi?
Aynen öyle. O iksiri The Mimicer'ın üzerine atarsanız The Mimicer yanarak kendisi ölecektir. Ancak bu şekilde öldürebilirsiniz.
E, peki iksiri nereden alacağız cadı?
Nereden mi alacaksınız? Şurada ilerideki ağaçtan.
Ağaçtan mı? Ne alaka ya? Gökçe bu bizi kandırıyor mu acaba? Anlamadım valla.
Bilmiyorum ama sanırım güvenmekten başka çaremiz yok. Iıı, ağaç ne alaka büyücü? Ağaçta iksir mi olur? Bu ne saçma bir ada.
Gelin gelin. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu normal bir ağaç değil. Bu ağacın altında koskocaman bir gizli geçit var. Gizli geçide gireceksiniz. Ve ondan sonra en son bölüme ulaşıp iksir alacaksınız. Ve sonra iksir aldıktan sonra The Mimicer'ın sarayına girip onun iksiri üstüne attığınızda The Mimicer ölecektir.
Ha, anladım. Bu ağacın içindeki gizli geçitten alacağız. Bak cadı, eğer bizi kandırıyorsan gerçekten de var ya o ağacın içinden çıkıp senin işini bitiririm. Duydun mu beni?
Aa, tamam tamam, sakin olun. Şundan emin olun. Siz ne kadar The Mimicker'dan nefret ediyorsanız ben de o kadar nefret ediyorum. Onun ölmesini ben de istiyorum. Ama dediğim gibi bu kolay bir yolculuk olmayacak. Hadi bakalım, size başarılar.
Tamamdır bakalım, görüşürüz cadı. Gökçe cadıya güvenmemekten başka bir şansımız yok. Tombiş ölecek yoksa.
Evet Gürol, o yüzden ağacın oradaki iksiri alalım ve bu The Mimicer mı ne denilen yaratığı öldürelim.
Aynen öyle. Hadi gel bakalım. Koskocaman bir ağaç. Şuraya baksana. Aşağı doğru bir yere iniyor Gökçe.
Evet görüyorum. Hadi gel bakalım inelim o zaman, ne duruyoruz?
Aynen öyle. Ama dikkatli olalım. Ne olur ne olmaz. Önümüze her an bir şey çıkabilir.
Merak etme Gürol, kılıcım elimde.
Merak etme Gökçe, benim de kılıcım elimde. Hadi gel bakalım aşağı doğru inelim. Ha? Bir dakika.
Hı?
Bunlar da ne böyle?
Imm.
Davetsiz bir misafir.
Olamaz Gökçe, çabuk gel buraya.
A!
Bunlarla savaşmamız lazım.
Olamaz Gürol, at şunları lava at Gürol, bir şey yap.
Aa! Aa, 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 olamaz, olamaz. Bunlar da ne böyle? Aa, Gökçe çabuk öldür onları. Çabuk öldür onları.
Tamam deniyorum, deniyorum.
Buraya gelin.
Hey, rahat bırakın.
<laughs>
Ah, Gökçe, Gökçe çok hızlı saldırıyorlar.
Dur yardıma geldim, tamam.
Ah, ah, ah. Alın bakalım size korkunç şeyler.
Al bakalım.
Alın bakalım.
Al dedim.
Ah, ah, ah.
Ah.
Al bakalım, lava attım onu. Bir tanesini lava attım, Gökçe yanıyor. Ah, tamam, burada birkaç tane daha var.
Al bakalım.
Burada birkaç tane daha var. Ah, alın bakalım, tamam. Onu öldürdük. Geldim Gökçe yanıma. Bekle, geldim geldim.
Atma şunu.
Ah, ah.
Tamam, tamam.
Tamam. Oh, oh, iyi misin, iyi misin?
Iıı, sanırım biri ayağımı ısırdı. Of, çok kötü canım yanıyor. Ah, neyse Gürol devam edelim. Başka çaremiz yok.
Emin misin? İyisin değil mi? Bak Gökçe, bir şeyin yok.
Iıı, dur bir saniye. Eh, tamam kalktım. Hadi iyiyim. Yolumuza devam edelim.
Ee, orada bir tane kapı var Gökçe. Oraya mı gideceğiz acaba? Ne kadar korkunç bir yer burası böyle be.
Evet, gerçekten korkunç ama gideceğimiz tek yer orası gibi gözüküyor. Baksana.
Evet galiba aynen burası sadece. Burada bir kapı var. Gel bakalım.
Bu ne ya? Yukarı doğru çıkan bir merdiven var Gökçe. Acaba nereye doğru gidiyoruz? Olamaz. Etraf çok karanlık. Hiçbir şey göremiyorum.
Ben de sanırım tamam, daha dikkatli olalım, tamam mı? Yavaş yavaş.
Aa, hiçbir şey göremiyorum Gökçe. Böyle ilerlememiz bence doğru değil gibi. Bilmiyorum.
Iıı, başka çaremiz yok ki. Hadi yürü yürü.
Tamam tamam iniyorum. Aa! Ha?
Ha?
Burası neresi ya? Gökçe burada bir parkur var lavdan. Ve etraf çok korkunç gözüküyor.
Iıı, evet, ge- gerçekten korkunç gözüküyor. Iıı, Gürol yapacak bir şey yok.
Ee, Gökçe duvarlarda ünlem işareti ve çarpı işaretleri var. Acaba bu ilerlemeyin anlamına mı geliyor? Ne diyorsun? Kanlar falan da var.
Iıı, olabilir Gürol, muhtemelen zaten böyle zor bir parkurdan kim ilerlemek ister ki? Ama bizim çaremiz yok.
Ee, ama aynı öyle, bizim çaremiz yok Gökçe. Karşıya geçmemiz lazım. Bak görüyor musun? Karşıda bir tane yer var. Kapı gibi bir yer var. Oraya gitmemiz lazım. Hadi gel bakalım. Şöyle atlıyorum ben. Ah! Tamam ben ilerliyorum. Arkamdan gel. Şöyle oh, tamamdır buraya geldim.
Tamamdır.
Sonra buradan da şöyle şuraya. Oh, tamamdır geldim. Oh, neredeyse yolu yaraladık. Geliyor musun Gökçe?
Geliyorum, geliyorum merak etme hemen arkandayım şu an.
Tamam. Hadi bakalım şöyle. Hop tamamdır buraya atladım. Sonra şöyle. Oh evet. Neredeyse parkur oh, bitmek üzere. Hadi. Oh, tamamdır bunu da yaptım. Olamaz.
A!
Biz buradan karşı nasıl geçeceğiz? Önümüzde blok yok.
Iıı, bilmiyorum Gürol. Iıı, bir dakika yol neden bir anda tükendi?
Bilmiyorum. Evet yol bir anda kapandı. Acaba burada düğme falan mı var? Düğmeye basınca acaba burada blok falan mı çıkacak? Bir dakika. Gökçe burada görünmez blok var.
Hı? Görünmez blok mu? <gasps> Demek ki tuzak hazırlamışlar. B bir saniye sen görünmez bloğu nereden görüyorsun?
Ee, imleci üstüne getirince bloğun etrafında çizgiler çıkıyor Gökçe. Siyah çizgiler. O yüzden görünmez blok olduğunu anladım. Bak şimdi atlayacağım ve üstüne duracağım. İzle beni. Hop. Ah. Bak görüyor musun?
<unintelligible>
Görünmez blok varmış burada.
Evet Gürol görüyorum. Ay çok korktum. Boşluğa atlıyormuşsun gibi sanki. İyi hadi devam et.
Ee, evet. Dikkatli ol bak. Sakın aman diyeyim lava düşme. Hadi bakalım sonra buradan da şöyle. Oh. Bakalım burası nereye doğru gidiyor? Ha? Bu da ne ya? Olamaz. Burası çok karanlık. Çok bir şey göremiyorum. Aa, burada bir sandık var. Aa, içinden meşale çıktı, T N T çıktı ve çakmak çıktı.
Eee, bunlar ne işe yarayacak ki?
Ee, bir dakika şu meşaleyi şuraya koyayım. Aa, burada bir taş var ve etraf katman kayasından. Galiba Gökçe bu T N T'lerle burayı patlatarak yolu açacağız.
Hımm, olabilir sanırım. E, tamam o zaman ne duruyoruz patlatalım.
Tamam o zaman şunu şöyle koyalım. E, geriye doğru çık Gökçe. Aman bir şey olmasın sana. Hadi bakalım şöyle hop yaktım. Yaktım, uzakta dur, uzakta dur. Şimdi orası patlayacak patlayacak, hadi patla.
Hı?
Ah işte bu. Tamamdır patladı. Bu ne ya? Yukarıdan bir su akıyor Gökçe. Gel bakalım. İşte bu tamamdır.
Eee, tamam.
Böyle gitgide yolu açacağız. Anladım ben. Tamamdır. Şöyle meşaleyi koyalım buraya. Ve tekrardan şöyle T N T koyalım ve patlatalım. Geri dur, geri dur. Aman bir şey olmasın.
Tamam Gürol.
Hadi patla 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 patla.
Ha?
Aa, tamamdır. İşte bu.
İşte bu.
Gitgide yolu açıyoruz.
Ha, gitgide yolumuz açılıyor, görüyor musun Gürol?
Aynen öyle. Tekrardan şöyle çakmak koyalım. Şöyle meşale de koyalım. Ben yaktım Gökçe. Uzakta dur bakalım. Evet, patlıyor, patlıyor, patlıyor. Ah! Tamamdır. İşte bu patladı. Gitgide yolu açıyoruz. Yaşasın. Tamamdır. Bunu tekrardan yaktım. Şöyle meşaleyi de koyalım. Evet, patlayacak, patlayacak. Hadi. Ah! Tamamdır. Yine bu da patladı.
İşte bu, yine oldu.
Tamamdır. Hadi bakalım şöyle T N T tekrardan koyalım şuraya. Evet, patlıyor Gökçe, patlıyor. Uzakta dur. Aa, hadi patla. Ah, patladı. Ha?
Hı?
Bu da ne ya? Bir yer açıldı. Şuraya baksana.
Eee, burası nasıl bir yer ki? E, gel ilerleyelim hadi. Iıı, garip gözüküyor.
İlerleyelim. Aa, burası labirent olması lazım Gökçe. Şu an bir labirentin içindeyiz.
A a olabilir sanırım. Baksana bir sürü yer var gidilecek.
Evet, acaba buradan mı gideceğiz? Bakıyorum. Ay, yerde örümcekler var. Aa, çok korkunç. Ha, tamam, buradan gidelim o zaman.
Hı?
Dikkat et Gökçe. Şuradan şöyle gidelim. Ee, burada iki yol var. Acaba buradan mı gitsek, buradan mı gitsek? Ne diyorsun?
Ben ben düz gitme taraftarıyım ya da buradan mı gitsek bilemiyorum Gürol. Labirent işte, her yer her yere benziyor.
Ee, ee, evet doğru diyorsun. Aa, yerde örümcekler var. Çok korkunç gerçekten. Örümceklere basa basa geçiyoruz. Tamam. Ee, burada bir yol var da. Şuradan şöyle gidelim bakalım bir. Ee, sonra nereden gitsek? Ee, a, bence buradan gidebiliriz. Şöyle. Ha? Aa, evet Gökçe, galiba doğru yoldan gidiyoruz. Baksana şuna.
A, evet sanırım doğru yol. Evet. E e, şimdi ne yapacağız peki?
Ee, buradan dümdüz gitmeye devam edeceğiz. Anlamadım ki. Buradan da böyle döndüm mü? Ee, bir dakika Gökçe, bir yere geldik. Burası neresi böyle? Ha? Burası laboratuvar gibi bir yere benziyor. Aa, yerde kanlar falan var ama.
Evet, çok korkunç gözüküyor. Burası ne ya? Buradan sonra ne yapacağız biz?
Anlamadım. Aa, bir dakika. Duvarlarda iksirler var, görüyor musun? Ee, cadının dediği yer galiba burası olması lazım. Ulaştık galiba iksire.
A, sanırım ulaştık Gürol. Evet ama burada bir sürü iksir var. Hangisi?
Bilmiyorum. Ve burada perdeler var. Ee, bu ne ya? Burada ameliyat yatakları falan var Gökçe. Görüyor musun?
Iıı, evet görüyorum ve çok korkunç ve pis bir yer burası.
Ee, burada bir yer daha var. Ee, bu ne ya? Burada bir sandık buldum. Açayım. Ha? Zehir. Aa, bulduk Gökçe. Galiba bu The Mimicer öldürecek zehir olması lazım.
A, evet Gürol olabilir. Yaşasın, bulduk sonunda.
Aynen öyle. Yaşasın, yaşasın. İşte bu. Tamamdır. Bu zehir sayesinde Mimicker'ı öldüreceğiz ve Tombiş'i kurtaracağız. Yaşasın. Hadi bakalım Gökçe. O zaman hemen şimdi Mimicker'ın evine gidelim. Ve sonra Mimicker'a bu zehri atalım ve onun işini bitirelim. Ve sonra Tombiş'i kurtaralım.
Hadi o zaman ne duruyoruz? Tombiş'in kemiklerinin dışında, eee, kendini de bulmak için, eee, daha hızlı gitmemiz lazım.
Aynen, hadi bakalım çabuk koş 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 koş. Evet, Mimicker'ın evine geldik Gökçe. Gerçekten de çok korkunç gözüküyor. Ama sıkıntı yok. Elimdeki zehri Mimicer atacağım. Ve bu sayede Mimicer da zehirlenerek ölecek.
Ve sonunda biz de Tombiş'e kavuşmuş olacağız.
Aynen öyle. Ah, olamaz. Gökçe, Mimicer evden çıktı. Nereye gidiyor bu böyle?
Ah.
Tombiş'i şimdi yiyeceğim.
Tombiş'i yemeye doğru gidiyor Gökçe, olamaz. Onu durdurmamız lazım.
Evet, o zaman ne duruyoruz? Yavaş yavaş gidelim. Hadi gel bakalım.
Hadi gel gel gel. Aa, çok korkunç gözüküyor gerçekten her yer. Tamam, şöyle gideceğiz. Şöyle. Aa, acaba şu an nereye gitti? Gökçe yukarı doğru gitti. Aa, kapı açık. Evinin kapısı açık, görüyor musun?
Evet, görüyorum. Evinin kapısı açık. Iıı, hadi gel bakalım, gel yavaşça girelim.
Şöyle bakalım bir. Acaba içeride birisi var mı? Şuna baksana, görüyor musun? Mimikır'ın evi burası. Saray gibi bir yer. Cadı ne dedi? Unutma Gökçe. Mimikır kendini bu köyün efendisi olarak görüyor.
E evet, efendisi olarak gördüğü için de tahtı var ama az sonra hiçbir şey kalmayacak.
Ee, peki ya Tombiş nerede? Tombiş! Tombiş neredesin? Tombiş! Ee, Gökçe, Tombiş hiçbir yerde göremiyorum Tombiş. Tombiş nerede acaba?
I ben de göremiyorum. Tombiş, sesimizi duyuyor musun?
Tombiş neredesin Tombiş?
<laughs>
Ha? Bu Mimikır'ın sesiydi, duydun mu?
Evet, duydum, tabii ki duydum.
Ee, Gökçe sakin ol. Her an her yerde olabilir. Ee, Tombiş neredesin? Aa, Gökçe yukarıda, şu an yukarıda. Yukarıda Mimikır yukarıda. Gel gel buraya gel. Saklan saklan saklan.
Tamam Gürol.
Azıcık tahtımda oturayım ve sonra Tombiş'i yemeğe gideceğim. Karnım gerçekten de çok acıktı.
Geldi. Gökçe şu an burada, geldi geldi geldi. Çok korkunç.
Ne olursun sessiz ol, sakın sakın bir şey devireyim deme.
Şunun tipine bak. Çok korkunç gözüküyor be, bu ne?
Bilmiyorum, gerçekten tam bir yaratık.
Tamam. Şimdi Gökçe elime zehir aldım. Ve şimdi zehri ona fırlatacağım. Ve o da zehirlenerek ölecek ve sonra Tombiş neredeyse onu bulup kurtaracağız.
Gürol dikkat et, tam on ikiden vurman lazım. Sakın başka yere sıçratma.
Tamam. Hadi bakalım şöyle yavaş yavaş gidelim. Yavaş yavaş. Gökçe sakin ol, sakın bizi görmesin, aman diyeyim. Gel bakalım şöyle. Aa, tamam, şu an bizi görmedi. Hazır mısın?
Evet.
Ona zehri fırlatacağım.
Ben dünden hazırım, fırlat şunu.
Hadi bakalım, bir, iki ve üç. Al bakalım Mimikır, işini bitireceğim senin.
Aa, neler oluyor?
Ah, ölüyor Gökçe galiba. Ölüyor, ölüyor.
Hadi.
Ah, öldü. Öldü işte bu.
Yaşasın, başardık.
Yaşasın. Ha, bu ne? Mimikır'ın üstünden Gökçe bir şalter düştü. Bu galiba Tombiş'i Tombiş'i tutan yerin anahtarı galiba.
Evet, olabilir ama Tombiş nerede? Hadi önce Tombiş'i bulalım.
Bir dakika. Demin daha demin Mimikır üst katlara bir yere çıktı. Tombiş'in yanına gittiğini söyledi. Büyük ihtimalle Tombiş üst katlarda bir yerde olması lazım. Gel bakalım üst kata çıkalım Gökçe hemen. Oo, umarım umarım Tombiş'i bulabiliriz abi. Lütfen lütfen Tombiş'i bulalım. Ah, kapı açık. Bir dakika. Burası neresi? Aa, Gökçe yukarıda bir demir kapıyla kapanmış bir yer var. Galiba Tombiş orada olması lazım.
Evet, orada olabilir. Hadi gel oraya çıkalım o zaman. Zaten şartel elimizde.
Aynen öyle, hadi gel bakalım. Tombiş. Tombiş burada mısın Tombiş?
O ne? Göğe amca! Göğe amca siz misiniz?
Aa, Tombiş burada.
Tombiş bekle. Şimdi seni kurtaracağız.
Yaşasın.
Tombiş'im, Tombiş'im.
Ulan Göğe amca beni kurtarın, beni kurtarın, benim işime bitecek.
Tamam Tombiş, merak etme. Artık Mimikry falan kalmadı. Onun işini bitirdik. Onu öldürdük.
Nasıl yani, onu öldürdünüz mü?
Aynen öyle, onu öldürdük Tombiş. Neyse neyse. Hadi bakalım, zaman kaybetmeden hemen bu köyden uzaklaşalım. Çünkü her an başımıza bir şeyler gele- gelebilir. Çabuk koşun koşun koşun. Tekneler denizin oradaydı.
Tamam, geldim.
Hemen tekneye binme, binip buradan kaçmamız lazım. Çabuk çabuk.